Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Inkscape'te balon görünümlü bir metni nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Poets in One e, fontunu kullanıyorum. E, metnim şu anda vektörel değil, font halinde. E, önce süzgeçler bölümünden gölge parlamalar bölümündeki gölge düşür bunu gölge düşür bölümünü seçiyorum. Seçenekler bölümünde önce iç kısmı seçtim. Canlı ön izleme diyeceğim. Şöyle sağ üst tarafa doğru bir gölge veriyor. Bunu sol alta doğru alacağım. O nedenle burada buna bir nokta beşmiş. Ben bunu artı bir nokta beş yapacağım. Alttakini ise eksi yapacağım. Şöyle. Ee, bu bir bana az geldi. Şöyle bunu iki, pardon iki. Yatay bölümü iki. Dikey bölümü de eksi iki yapacağım. Şöyle biraz koyu olsun. Bulanıklık yarıçapını da iki olarak yapacağım. Biraz daha bulanık olsun. Ve bulanıklık rengi bölümüne gidiyoruz. Burada bulanıklık rengimizi ayarlıyoruz. Şöyle arttırırsam şuradaki e, alfa bölümünü, şu e, siyahlığı yani gölgeyi biraz daha arttırmış olurum. altmış sekiz gibi bırakacağım. Uygula deyip kapatıyorum. Daha sonra süzgeçler bölümünden yine gölge parlamalar, gölge düşürde yine bu sefer e, seçenekler bölümüne gidiyorum. Yine iç olacak. Bulanıklık rengini bu sefer beyaz yapacağım. Live Preview diyorum. Şöyle ışık veriyor bakın. Şimdi bunu ayarlayacağım. Seçenekler bölümüne gittim. Bulanıklığını bir yapacağım. Biraz az olsun bulanıklık. Daha sonra yatay offset'i eksi bir diyeceğim. Dikeyi de artı bir yapacağım. Şöyle çok hafif bir e, ışık veriyorum. Beyaz bir ışık. Bulanıklık rengine gittim. Bunu bulanıklık rengini hafifçe azaltacağım. elli gibi yaptım. Ve apply dedim. Yine kapattım. Şimdi bir gölge daha vereceğim. Bu sefer altına vermek istiyorum gölgeyi. Süzgeçler, gölge parlamalar, gölge düşür dedim yine. Ee, seçenekler bölümünden dış bölümünü seçtim. Live Preview diyelim. Ve bulanıklık rengimiz bu sefer siyah olacak. Altta bir gölge istiyoruz çünkü. Bulanıklık rengini, alfasını şöyle arttırayım. Seçenekler bölümüne gidiyorum. Burada yatay ve dikeyi biraz arttırabiliriz şöyle. Burada fazla oldu. Şöyle. Eksi üç, eksi üç de fazla. Bunu eksi iki yapacağım.
Şöyle eksi iki yaptım. Eksi iki de fazla. Eksi bir nokta beş yapacağım yatayı. Dikey o da bir olarak kalsın yine. Ve buradaki alfasını yine biraz daha hafifçe açacağım. Çok fazla da olmasın. Şöyle otuz yedi gibi bir rakamda bıraktım. Apply dedim. Kapattım. Şimdi bu fontumuzun üzerine bir de böyle balon görünümü verecek efekt uygulayacağız. Bunun için yine süzgeçler bölümünden eğimler bölümünde yansıtıcı ışık bu var. Onu seçiyorum. Bu yansıtıcı ışık bölümünde metnimizin üzerine böyle bir ışık veriyor. Ee, alfasını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Rengine göre bir ışık veriyor burada. Beyaz bizim şu anda zaten ışığımız. Ee, alfasını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Benim şu anda kırk altı gibi bir kalsın. Azimut bölümünde bu ışığın ileri geri oynatırsanız burayı ışığın farklı farklı yönlerde görünmesini sağlıyoruz. iki yüz elli benimki için iyi ama şöyle göstermek amaçlı ileri geri hareket ettireyim. Şöyle ileriye geriye hareket ettirdiğinizde bu bölümü böyle ışığı farklı farklı yerlere bırakıyor. Yapıyor yani. Yükseklik ise bu, e, beyazı şöyle bu ışık bölümünü yüksekliğini ayarladığınız bir bölüm. altmış beş yaptım, bakın böyle çok balon, e, plastik gibi bir görünüm oluşuyor. Onu fazla arttırmamak lazım. Parlaklık onun parlaklığını arttırıyor. Parlaklık bir nokta altıda şu anda. Arttırırsam daha da artıyor. Gene bir nokta altıda kalsın. Pürüzsüzlük de bu beyazlık bölümü pürüz, e, bölümünde pürüzünü ayarladığımız bir bölüm. Daha pürüzlü ya da daha pürüzsüz gibi bir görünüm verebileceğimiz bir bölüm. E, üç nokta bir olarak benimki fena değil. Şöyle apply dedim, kapattım. E, metnimiz şu anda vektörele çevirmediğim için ben bunu yine seçip herhangi başka bir renk, başka bir, e, metin yazabiliyorum. Eğer bu metnin rengini değiştirmek istersem böyle değiştirebiliyorum. Ya da bu metni parçalamak istiyorsam yol bölümünden nesneden yola ve split path dersek bütün hepsini tek tek bu harfleri böyle ayırabiliyoruz. Her birine de başka bir rengi verip onu değiştirebilirsiniz. Ee, verdiğiniz bu efektleri herhangi bir metne olabilir, herhangi bir şekli olabilir. Verdiğiniz bu efekt son kullandığınız efektlerin toplamı süzgeçler bölümünde, süzgeç düzenleyici bölümünde saklı olarak kalıyor. Sadece bu doküman için geçerli. Onu söyleyeyim. Mesela şuradan ben bir yıldız çizeyim. Şöyle. Bu yıldızı çizdim. Gittim süzgeçler bölümünden süzgeç düzenleyiciyi açtım. Ee, şu metne verdiğim efektler burada en son kullandığım Specular Light olduğu için o isimle burada toplu bir şekilde bulunuyor. İstiyorsanız ismini de değiştirebiliyorsunuz bu ismi. Bu filter bölümündeki kutucuğu tıklarsam bu metne verdiğim efekti aynı şekilde bu çizdiğim metne uygulayabiliyorum. Yine bu objede de değişiklik yapsam da o efekt de ona göre yine görünümünde ufak tefek değişiklikler olarak devam ediyor. İstersek bunu yine başka bir renkte yapıp değiştirebiliyoruz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.